Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere yorumlarda sıklıkla sorulan, sanırım tam anlaşılmamış olan, diğer videoda bahsetmiştim ama tam anlaşılmamış olan bir konuya değinmek istedim. TikTok Live Studio'da ses ayarı, mikrofon ayarı nasıl yapılır? Onunla alakalı birçok soru aldım ve onunla alakalı değinmek istiyorum. Şimdi TikTok Live Studio anlatmaya geçmeden önce şu gibi bir soru sorabilirsiniz. TikTok Live Studio'yu anlatıyor ama OBS'ten kayıt alıyor. Bunu şöyle açıklayayım. Şimdi TikTok Live Studio'da da MP4 formatında kaydettiğim zaman açtığımda bir kodek hatası veriyor. O da sanırım TikTok Live Studio güncellemesiyle ortadan kalkabilecek bir şey. O hatayı aldığım için şu an OBS Studio'da bu kaydı alıyorum ama ekran yakalama konusunda TikTok Live Studio'da harika işler çıkarıyor ve oyun yakalama da öyle keza. Şimdi fazla uzatmadan biz hemen TikTok Live Studio'muzu açalım. Şimdi TikTok Live Studio'da önceki videoda yukarıya link bildirim olarak bırakıyorum. Ona tıklayıp önceki videoyu izleyebilirsiniz. Önceki videoda daha detaylı olarak anlattık size. Orada arkadaşlar izlemiş ve bazı soru işaretleri oluşmuş. Onunla alakalı zaten başta da söylediğim gibi bu videoyu hazırlıyorum. Önceki videoda kaynak ekleme olsun, buradaki bölümler olsun, nasıl ekleniyor, hangi ayarlar veya ekledikten sonra hangi ayarları yapabiliyoruz, onları anlattık. Yine keza şöyle buradaki ayarlar bölümünü anlattık önceki videoda. Nasıl giriş yapabiliriz TikTok Live Studio'ya, ondan bahsettik. Mobil ön izleme güncelleme ile geldi sanırım. Bu orada var mı hatırlamıyorum. Şurada kaydetme işlemlerini buradan yapıyoruz. Şimdi biz gelelim konumuza. Bizim konumuz, bakın ekran yakalama burada da aktif şu an. Yani güzel bir şekilde ekran yakalamayı da alıyor. Şu an 1920'ye 1080p olarak ama işte MP4 formatında kaydettiği zaman oynat dediğimde bir kodek hatası veriyor. Onu da bir araştırıp bulurum. Şimdi konumuza dönelim. Şimdi ses ve masaüstü sesi ve mikrofon ayarı. Şimdi bazı arkadaşlar yazmış işte sesim az gidiyor, oyunun sesi çok gidiyor veya tam tersi oyunun sesi çok az geliyor veya mikrofonumun sesi çok gidiyor, benim sesim çok gidiyor. Nasıl ayarlayacağız şeklinde. Onu şöyle ayarlar. Şimdi bakın buradan da ayarlayabiliriz, şuradan da. Şimdi ikisini de anlatacağım zaten. Buradan şimdi mikrofon sesini buraya tıkladığımız zaman tamamen kapatırız.
Bakın şu an size ses gelmedi tıkladığım için. Buraya tıkladığım zaman mikrofon sesini tamamen kapatırız. Şuradan mikrofonun şiddetini azaltabiliriz. Bakın burada %100 şu an. Şimdi şuraya dikkat edin. Şimdi ben konuştukça şurada kırmızı renkler çıkıyor. Şimdi bunu düşürelim. %30'lara vesaire düşürelim. %25'e %30'lara. Bakın aynı tonda konuştuğum halde kırmızı yanmıyor. Sarının da ortalarına geliyor. Şu an zaten bakın. Şu an zaten ben size söylerken de ses şiddetinin farkına varmışsınızdır. Şimdi mikrofon ayarları bu şekilde. Şuradaki ise sesi susturun. Yani masa üstünde çalan müziğiniz olsun, dinlediğiniz bir müzik olsun veya oyun olsun, oyunun sesi olsun. Onların karşı tarafa çıkış şiddetini gösterir. Bu da şu an herhangi bir şarkı veya bir oyun olmadığı için herhangi bir gösterge yok. Bunu da yine buradan şiddetini ayarlayabilirsiniz. Örneğin benim sesim çok çık gitsin, oyunun sesi az gitsin diyorsanız şöyle şu ayarlarda bir ayar yapabilirsiniz. Veya tam tersi, oyunun tam sesi gitsin, benim sesim hiç gitmesin olur diyorsanız mikrofonu kapatabilirsiniz ya da şiddetini azaltabilirsiniz. Şimdi diğer ayarları burada. Burada da yine aynı şekilde şuradaki imleci sağa sola çekerek şiddetini ayarlayabiliyoruz. Şuradaki ayarlar butonuna tıkladığımız zaman burada sizin cihazlarınız takılıysa, mikrofon cihazınız, benimki kendi orijinal mikrofonu. Burada seçiyorsunuz. Burada kendisi gelir zaten hangi cihazı taktıysanız. Burada mikrofonunuzu seçiyorsunuz. Gürültü bastırma özelliği ayarlayabiliyorsunuz. Sesini duy. Yani siz kulaklıkla bunu kullanabiliyorsunuz. Kendi sesinizi duyuyorsunuz kulaklıktan. Veya örneğin mikrofonu kapattınız. Oyun sesini, şiddetini ayarlamaya çalışıyorsunuz. Karşı tarafa oyun sesi gidiyor mu gitmiyor mu onu kontrol etmek istiyorsunuz. Bunu açarsınız, kulaklığınızı takıp kontrol edebilirsiniz. Mikrofonlar bu şekilde. Aynı şekilde ses bölümü de aynı şekilde. Sesin şiddetini yine buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ses bilgisayarınızın aldığı ses. Yani bu müzik olur, oyun olur, farklı uygulama sesleri olur. Mikrofon harici sesler diyebiliriz yani. Yine onu da buradan varsayılan cihaz, işte hangileri ekliyse uygulamalardaki veya cihazınıza bağladığınız sesler olsun. Buradan seçebiliyorsunuz. Bunda da yine mono moduna geç. Yalnızca sizin sesiniz. İzleyiciler bu sesi duyamıyor. Şuradan da ses denetimi yapabilirsiniz.
Bakın şu an ses size yankılı geliyor. Az önce söylediğim gibi bakın masaüstü sesi şiddetli. Bunu buradan kıstığımız zaman görüyorsun. Şu an masaüstü sesi daha az geliyor. Evet, %100 diye yapalım biz yine. Tamam diyelim. Şimdi az önce yankılı geldiği için konuşmak da zor oluyor. Çok etkiliyor. Şimdi bu ayarlar böyleydi. Bunun harici bahsetmem gereken bir bölüm bulunmamakta. Yine aklınıza takılan sorular olursa eğer yorumlardan bahsedebilirsiniz. İş yoğunluğundan dolayı pek fazla yorumlara cevap veremiyorum. Kusura bakmayın. Zaman buldukça okuyorum ama cevap verecek fırsatım pek olmuyor. O yüzden sorular çokça geldiği için bu şekilde bir toplu bir video cevap videosu hazırlamak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım işinizi görmüştür. Yine takıldığınız yerler olursa bana yazabilirsiniz yorum olarak. Bazen bu şekilde canlı yayınlar açıyorum ama çok bir tabi gelen vesaire olmuyor. Ben sadece hani öyle zevkini açıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bu şekilde ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz bana. Şu an farklı bir anlatacağım herhangi bir konu bulunmuyor. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.